Merhabalar herkese. Bugün 2021 yılının ilk büyük masa başı turnuvası olan Tata Steel turnuvasının 5. turuna gidiyoruz. Beyaz taşlarda David Anton var. Siyah taşlarda ise Norveç'in 2 numaralı ismi Aryan Tari var. Oyunun tamamını sizlerle paylaşmak istemiyorum. Tamamen bir olayı paylaşmak istiyorum aslında. Oyunun 51. hamlesinde konum bu şekilde ve baktığımız zaman 4 piyona fil piyon. Bu beyazların 3 piyonunu siyah şahla engellediğimizde C piyonunu da beyaz şahla engellediğimiz zaman berabere olabileceğini beklediğimiz bir konum ve burada 52. hamlede beyazların şah F4 hamlesini görüyoruz. Bir an bu hala ben C piyonuna yetişebilirim F4 karesinden diyor ve piyonlarımı desteklemek istiyorum diyor aslında burada. Beyazlar, siyahlar hemen C3 oynamış. Önce bir G5 şahın ardından şah F7. O konuma geri döneceğiz. Önce oyunda neler var oraya bir incelemek istiyorum. Ve şah E3 tabii ki C2 C1'leri engellemek istiyor şah E3'ten David Anton. Ve C2 hamlesinin ardından da şah D2 ile C piyonunun C1'e çıkışını engellemiş beyaz şah. Ve buradaki piyonları da aslında siyah şah şu an göz kulak olmuş durumda. Şah G7 oynandıktan sonra H5 oynanmış. Burada göstermek istediğim varyant aslında şu. Buradaki 3 piyonu ortadaki kareden tutmanızın önemi. Yani şahı herhangi bir yere oynadığınız zaman, mesela F7 oynayayım ben. F7 oynadığınız zaman ters taraftan piyon ilerliyor ve sizi zor durumda bırakıyor, kayıp konumda bırakıyor. Artık şahla oynayabileceğiniz sadece 8. yataydaki kareler var. Bu yüzden fil B3 gibi hamleyi beyaza veren bir hamle, boş bir hamle yapabiliyorsunuz siyahlarla. Veya tabii şah G8 oynayabilirsiniz ama aynı yollara devam edecek. G6 şahtan sonra yine şah G8 veya şah F6 fikirleri oynanabilir ama dediğim gibi aynı konumlar oluşacak. Bu yüzden siz de deneyebilirsiniz bu konumu. Güzel bir oyun sonu konumu. Şah F6 ile devam etmişim ben. H7'nin ardından şah G7 ile piyonun vezire çıkışı engelleniyor ama F6'dan sonra şimdi baktığımız zaman şah çarpı F6 alamıyorsunuz. H8 vezir çıkılabiliyor. Bu yüzden şah 8'e kaçabilir. Fakat burada da F7 hamlesi var. F7'den sonra artık iki piyonun vezire çıkabilir bir pozisyonda olduğunu, yani H8 ve F8 tehditlerinin çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Şu an F8 tehdidi var. Siz fil çarpı F7, G çarpı F7 bile alsanız önemli değil. Burada çünkü iki tane piyon şahı saptırıp diğeri çıkacak. Yani şah G7 oynasanız bile siz H8'den vezire çıkıyorum. O alındığı zaman F8'den vezire çıkıyorum ve beyazlar için kazanç bir konum olurdu ama dediğim gibi Aryan Tari bunu zaten farkında ve şahı ortadaki kareden G7 karesinden ayırmayacak herhangi bir piyon sürülene kadar ve burada fil B3 oynamış. Hamle sırasını beyazlara vermiş ve beyazlar da şah C1 oynuyor. Buradaki piyonları bozmak istemiyor. Ona da ileride geleceğiz. Çünkü bu piyonların sürülmesi durumunda siyah şah sürülenin önüne geçerek bu piyonları engelleyebiliyor. Fil A4, şah B2'nin ardından fil B3 oynamış Aryan Tari. Dediğim gibi şahını buradan çekmek istemiyor ve fil B3'te de yani şah çarpı B3 C1 hamlesi olduğu için alınamadığı için de basit bir Boş hamle yapıyor diyebiliriz siyahlar adına. Şah C1, fil A4, şah B2 ve oyun 60. hamlede berabere bitmiş. Gayet normal. Ben bunu niye paylaşıyorum? Burada nasıl bir ders olabilir ki? Bu 3 piyonu buradan tutmak haricinde. Hemen oyunun 54. hamlesine dönüyorum. Arkadaşlar burada tabii ki aynı fikir hala geçerli. Bu piyonları siyah şah tutacak, C piyonunu da beyaz şah tutacak ve berabere. Aynı oyunda gerçekleştiği gibi ama siyahlar burada inanılmaz bir hamle kaçırıyor ve burada siyah oynuyor. 22 hamlede mat ediyor. 22 hamlede mat dediğim tabii ki C piyonu vezire çıkarak bir mat. O yüzden 22 hamlede matı bulmak zorunda değilsiniz ama burada siyahların kazanç hamlesini düşünüp bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü Aryan Tari'nin maç sonu açıklamasını da açıklayacağım. Neler düşündüğünü de açıklayacağım. Bence normal şartlarda gözü kapalı bulabileceği bir konumda büyük bir hata yapmış oluyor Aryan Tari. Burada C piyonuna bakışını engelleyebiliyoruz aslında beyaz şahın bir süreliğine. O hamle ne olur? Fil B5 hamlesi. Filin bu çaprazdaki hakimiyeti C3 piyonunun D2 karesindeki hakimiyetiyle bu şah artık C3 piyonuna göz kulak olamıyor. Hatta şöyle diyeyim, şah D4 gibi veya şahla herhangi bir yere oynadığı hamlede C2 C1 vezir çıkacak ve oyun tabii ki siyahlar adına kolay bir kazanç olacak. Bu andan itibaren oyunun 54. hamlesinden itibaren şu var aslında. Beyaz şah Zugzwang'da. Yani oynadığı anda siyahlar C piyonunu vezire çıkıyor ve beyazlar piyonlarıyla oynamak zorunda. Siyahların yapabileceği tek şey şu aslında: beyazların piyonlarla olan hamlelerini bitirmek. Gelin bakalım neler olabilir. A4 oynandığı zaman eğer fil çarpı A4 alırsam şah D3 hemen C piyonu hakimiyetini ele geçirmiş oluyor beyaz şahlar. Bu yüzden fil çarpı A4 almamam lazım. Bu çaprazda kalmam lazım. Fil A6 oynuyorum. A5 gibi bir şeyin ardından şah G7. Bu 3 piyon böyle geldiği zaman G7'de durmanın önemi anlatılmıştı biraz önce. H5'in ardından işte şimdi yapacağım hamle önemli. Çünkü şahı oynadığım zaman kaybettiğimi biraz önce gördüm. Hamleyi beyaza vermem lazım. Basitçe fil B5 oynuyorum ve hamle sırası sende diyorum. Fil B5'in ardından H6 veya F6 aynı sonuçlara gidecek. Şahla H6 piyonunun önünü kapattıktan sonra da şimdi iki seçenek var. G6 sürüldüğü zaman şah çarpı H6 alınabiliyor. F6 sürüldüğü zaman da şah G6 girebiliyor burada siyahlar. Ve bunun ardından aslında beyazlar şahla oynadığı zaman kaybediyor. Piyonlarla oynadığı zaman piyonlarını tek tek kaybetmiş oluyor. Yani beyazların tahtada iyi hamlesi, berabereye götürecek hamlesi bitiyor. Belki pas geçebilse bunlar olmayacak ama pas da geçemiyor satrançta. Bu yüzden oynatmak zorundayız beyazlara. A6 oynatalım önce, A piyonunu boşuna bir vermiş olalım. Ardından ne yapalım? H7 sürsek veya F7 sürsek bizim için bir şey değişmeyecek. H7 oynandıktan sonra şah çarpı H7 ve burada G6 oynasam şah çarpı G6 var. F7 oynadığım zaman şah G7, G6 ile o piyon tutulduktan sonra yine kritik bir hamle. Şimdi hamleyi yine beyazlara vermem gerekiyor. Yani yine fil B5 gibi basit bir hamle oynayabiliyorum. Ve yavaş yavaş işte oynayabileceği zaten beyaz şahla oynadığı zaman kaybediyor. F8 hamlesi var. F8 çıktığı zaman alıyorum. G7 sürdüğü zaman alıyorum ve artık şahla oynamak zorunda kalıyor beyazlar. Tabii ki Aryan Tari ve büyük ustalar bu gibi konumları binlerce kez görüyorlar. Binlerce kez çalışıyorlar ve tahtada ne zaman geleceğini bilemiyorsunuz. Maç sonu röportajında da Aryan Tari'ye aslında şunu diyorlar. Fil B5 kazançtı ve yani böyle şanslar her zaman insanın başına gelmez böyle oyunlarda, böyle turnuvalarda diyorlar. O da gerçekten şok oluyor. Şok içerisindeyim çünkü oyunun başından itibaren tamamen kazanç, tamamen kayıp olduğunu düşündüğüm konumlarım vardı. Bu yüzden oyun sonunda beraberlik için yalvarıyordum ve ben bu röportaja geldiğim zaman beraberliğin kendim için iyi bir sonuç olduğunu düşünmüştüm ama şu anda fil B5'in kazanç olduğunu söylüyorsunuz ve gerçekten büyük bir şok içerisindeyim diyor. Yani önemli bir oyun sonu dersi bence. İnsanların karşısına çalışmalarına rağmen, binlerce kez çalışmalarına rağmen geldiği zaman psikoloji, satrancın bir psikoloji sporu olduğunu çok net bir biçimde bize gösteriyor. Ben yine o kazanç hamlesinde, kazanç konumunda bitirmek istiyorum. Burada eğer <laughs> özür dilerim. Aryan Tari fil B5 oynayabilseydi oyunu çok basit bir şekilde kazanacaktı. Ama işte psikoloji. Oyununda sadece beraberlik yapmaya çalıştığı için, kazanç şanslarını aramadığı için 2630 civarında belosu olan Aryan Tari bu gibi bir oyun sonu konumunu kaçırmış. Ben bu oyunu hemen bu oyun sonunu sizlerle paylaşmak istedim. Umuyorum beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.